Keşfetmem mesela Yakup Kadri ile değil Refik Halit'le olmuştur.
Şeyde baktığınız zaman kızınıza da bunları okuttunuz mu? Yani babalar çocuklarına ne kadar verebilir?
Kızıma şuna dikkat et, buna dikkat ederim ama nadiren bunu sonuna kadar oku derim. Benim kızıma verebildiğim şey belki evde beni kitap okurken görmüş olmasıdır. Evet.
Yani ben mesela işte Refik Halid'i ilkokulda okumaya başladım. Sebebi annem.
Evet.
Okuduğu kitabı bana verirdi, ben de okurdum.
Evet.
Yani
Benim de bana öyle örneklik eden kişi tabii ki babamdır. Bir defa yabancı dergileri alırdı. Bir tane kütüphanesi vardı. Kütüphane ki öyle olmalıdır diye düşünüyorum. Şimdi dijital kitaplar çıkınca ne olacak bilmiyorum ama kütüphanenin bir de kutsal bir yer ya da bir fetiş yanı vardır. Evet.
el sürmek değil.
Evet, onlar orada durur.
Ben şeyi hatırlarım, bakın belki duymuşsunuz. İbrahim Alaaddin Gövsa vardı.
Evet, evet. Kitap.
Ansiklopediler yazan. Ankara'da evi vardı. Babam da arkadaşıydı. Müthiş bir kütüphanesi vardı. Üstüne de bu kitap, bu kitaplık ödünç alınmış kitaplarla yapılmıştır diye bir yazı.
Evet, çok meşhurdur. Evet, evet.
Ha, sakın yani kitap istemeyin benden, ödünç almayın gibi.
Evet.
Şimdi bu kitaplarla aşinalık. Söylediğiniz gibi yeni kuşakta bu özellikle dijital dünyada galiba kağıda temas etmek fazla alışılmış bir şey değil artık. İnsanlar ekrandan görmeye, gençler.
Bir de biz Batı dışındakiler diyelim. Yani kütüphanelerin fazla gelişmediği, devletin kütüphanelere kaynak fazla aktarmadığı yerlerde kitap yazan, kitap okuyan, hadi aydınlar diyelim, kendi kütüphanesini yapmakla yükümlüdür. Yoksa siz gerekli kaynağı, yazınızı yazacak kitabı bulamazsınız. Onun için bizimki gibi ülkelerde yazar olmak, aydın olmak, işte fikir sahibi olmak için evde bir kütüphane olacak. İlla ki hepsini okuman gerekmez ama o kitaplara ulaşamadığın için etrafta o kitaplar hazır olarak ya bir üniversite kütüphanesinde hazır yakında olmadığı için aydın olmanın birinci şeyi benim sizin zamanınızda daha da çok önce kendi kütüphaneni kendin yapacaksın. Bu da bu masraflı ve çok yürüme gerektiren bir işti bir zamanlar.
Yani benim belim kitap taşımaktan 3 kere tutuldu.
Evet, evet.
Amerika seyahatlerinin büyük sebebi Barnes & Noble'da oradan kitap toplamaktı. Yani böyle bir olay var. Kitabın kıymetini bilmek. Bir de kitabı tabii insanlar yaratıyor. İşte bir tane sizsiniz. Teşekkür ediyorum. Yazdığınız kitaplar için. Dünya edebiyatına baktığınız zaman siz neticede bizim medarı iftiharımızsınız. Türkiye'ye Nobel getirdiniz.
Estağfurullah.
Diyorum ki Alfred Nobel, bunu daha önce de size sormuştum.
Doğmadan önce ya da işte barutu icat edip bu ödül konmadan önce pek çok önemli yazar var. Nobel alamamış.
Evet.
Mesela şöyle bir şeyseniz, ben Nobel jürisi tek başıma olsaydım, tarihten işte 1900'lü yılların başına kadar, Selma Lagerlöf'e kadar Nobel almış kadın. Kimlere Nobel verirdim? Shakespeare mi? Balzac mı?
Evet, bir defa onların, o insanların Nobel'in de bir insanın hayatını değiştiren etkisi var.
Platon mu?
Ben Jean-Jacques Rousseau'yu çok severim. Hatta hayatını severim, kitapları kadar hatıralarını severim. Hayattaki davranışını, özgür bir ruh olmasını, böyle bir insanın var olabilmesine şaşarak severim.
Ben de çok şaşırdım. İsviçreli nasıl olur böyle bir adam?
Evet, evet ve bu kadar bağımsız.
Bu kadar her şeyde fikrini söyleyen bir adam, tarafsız İsviçre.
Tabii biraz ailesine bakıyorsunuz. Babasıyla olan ilişkisi, ona durmadan klasikleri veren, işte şunu oku, bunu oku diyen bir babası var.
Montaigne,
Ya da o da Rousseau üzerine. Bu Montaigne'i, Rousseau'yu ya da Dostoyevski'yi, Tolstoy.
Cervantes.
Evet. Şimdi ama fakat bütün bu insanları Nobel'le birleştiğimiz zaman o insanın kafamızdaki resmi de değiştiği için aslında onların Nobel almasını da istemezdim.
Yani çağ bu kadar güzel.
Birazcık da Rousseau'yu seviyoruz. Çünkü hayatının sonuna doğru epey hırpalanmış, epey ezilmiş, kitapları toplatılmış, kaçmış, gitmiş. Hayatının sonuna doğru birazcık hatıralarında kendini savunmak için yapmış. Bir yandan da hem bunları yaparken de hep kendini savunmuş, hep bir Fransız ihtilali aslında Rousseau'yu keşfetmiştir. İhtilal yaptı olurken kim bizi bu hale getirdi? Kendilerine bir kahraman bulmak istedikleri için ortaya çıkarmışlardır. Yani birazcık da mağdur olduğu için seçilmiştir ölürken ve tam mağduriyetinin 10-12 yıl sonra da o öldükten, Jean-Jacques Rousseau öldükten sonra Fransız ihtilali olmuştur.
Doğru söylüyorsunuz.
O zaman bizim babamız o demişlerdir. Bana kalırsa ihtilali yapanlar çok da fazla okumadan.
Yani Rousseau'yu unutmak mümkün değil ama bir reklam arasından sonra devam edelim.
Yeni Chevrolet Captiva. 163 beygir gücünde 2 litre turbo dizel motoru Euro NCAP'ten 5 yıldızıyla gittiğiniz her yere prestijinizi taşır. Yeni Chevrolet Captiva.
Chevrolet.
Bir masal olsa, kahramanı sen olsan, hayallerini yanında bulsan, her yerden zerafet aksa, asalet kokan bahçelerde yürüsen, bir nefes alsan, bin nefes versen, herkesin hayal dediğine sen gerçek desen. Yaşadıkları metrekarelerle ölçülenler vardır.
Sen koskoca İstanbul'u selamlasan. Öyle güzel bir masal ki baktığın her yerde aradığın bir şeyi bulsan. Osmanlı'nın görkemli dokusu üst düzey bir yaşamla buluşuyor. Sultan makamı Çengelköy. İstanbul'a hükmedeceksiniz.
Milyonlarla yürümeye hazır mısın? Yüksekleri hedeflemeye, asla vazgeçmemeye. Takımınla bir efsane olmaya hazır mısın? Ramsey, Liverpool FC resmi giyim sponsoru.
Goodyear önde gelen rakip lastiklere göre 2 metre daha kısa fren mesafesi sunar. Goodyear, birlikte güvenle.
İş hayatınızın neredeyse tamamı bir sandalyenin üstünde geçiyor. Biraz rahat etmeye ne dersiniz? İşte her şey bu kadar basit. Nurus.
I've traveled around the world looking for
Duvar ve yer karoları bu zamana kadar görmediğiniz tasarımlarla, heyecan verici boyutlarla karşınızda. Serra, mükemmellik şimdi.
Castrol Magnetic'in akıllı molekülleri şimdi ultra rafine. Aşınmayı engellemek için motora sımsıkı tutunurlar. Dokunuş testiyle Castrol Magnetic korumasını görün, duyun ve hissedin. Castrol, yağın ötesinde.
Rematch? Jenga. Let's do this. Style points. Oh, that's a charge. That was a nice little guy. What is this? Boom! That's how you Jenga. So close, Blake. Jenga.
İşte Favori'den yepyeni bir ayrıcalık. Favori Altın Kart. Favori Altın Kart'la alışveriş yaptıkça hediyeye doyacaksınız. Altın veya pırlanta takınızla birlikte kartınızı almayı unutmayın. Hadi en yakın Favori mağazasına.
Love is over there. Hit me tonight.
İki ayrı kat, iki ayrı lezzet. Vivident Storming 2.
Venedik. Tabii. %1 peşinatla kira öder gibi ödüyorsun. Gün geçtikçe değerleniyor. Erken davranan kazanıyor, sinyor.
İkinci etap satışlarında %1 peşinatla kira öder gibi Venedik'e sahip olun. İstanbul'un Avrupa yakasında 444 8 842 Viaport Venezia.
Televizyonun geleceğine adım atabilseydiniz, orada nelerle karşılaşırdınız? Ailece paylaşmanın yeni yolları, keşfetmenin yeni yolları ve sevdiklerinizle iletişimde kalmanın yeni yolları bugün sizi bekliyor. Yeni Samsung Smart TV ile geleceğin teknolojisini bugünden yakalayın. Samsung Smart TV, bir televizyondan fazlasını isteyenler için.
Turkish Airlines Euroleague.
Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk.
Renklendir hayatı.
Marshall, Let's Color.
Evet sayın izleyiciler, Yıldız Sarayı'nda, müzede Orhan Pamuk'la konuşmamız, sohbetimiz devam ediyor. Şimdi Jean-Jacques Rousseau dedik. Bir de şey var, Nobel almamış çok iyi yazarlar, değil mi?
Tolstoy bir numarası. Evet, evet.
Mesela.
Tolstoy'a kiliseyle çatıştığı için vermemişlerdir ama o Nobel ödülü zaten başlarda ünlü bir ödül değildi. Sonra son 60-70 yılda şimdi kazandığı üne gelişti. Ama bir yazarı Nobel aldı ya da almadı diye okumuyoruz. Tolstoy, Tolstoy'dur işte, evet.
Şeyde mesela siz Necip Mahfuz'u Nobel almadan önce okumuş muydunuz?
Necip Mahfuz'u Nobel almadan önce biliyordum. Ama okumamıştım, itiraf edeyim. Nobel aldıktan sonra okudum. Gerçekten de iyi ki de Nobel vermişler dedim. Epey bir Fransız Zola etkisi, Fransız etkisi vardır. Edward Said'in Necip Mahfuz hakkında yazdığı bir yazı var, katılırım. O hem bir modern yazar gibi davranır, hem de hem Zola'dır, hem de Arap kültürünün hem Zola'sı hem Dickens'idir. Yani 19. yüzyıl yazarı gibi davranır.
Zaten yaşamı da öyleydi. Kahire'de bir kahvede ben görmüştüm gittiğimde.
Evet, ben de gittim oraya.
Bir kahvenin köşesinde oturuyor.
Evet, evet, da oturuyor. Evet.
İşte Tagore mesela.
Evet.
Tagore da Nobel almış.
Evet.
Niye olduğunu anlamıyorum.
Evet ama o başka, başlarda bence bu ödül o kadar da dikkatle verilen bir ödül değildi diye düşünüyorum. Evet. Tagore'un niye aldığını işte İngilizceyle yazan, kendini ifade eden,
O kadar yani.
evet, evet, evet,
Onun dışında başka bir şey yok. Ben olsam Nehru'ya verirdim. Nehru'nun yazıları, hatırat falan çok enteresan.
evet,
Ama Tagore benim ilgimi çekmedi yani açıkçası.
evet.
Baktığınız zaman Türk edebiyatına, gerçi sizle konuşurken ben şunu hissettim. Siz Amerika'da bu konuda ders de veriyorsunuz. Yani ulusal edebiyatlara bakmak yerine genel olarak bir çağın, bir dönemin edebiyatına bakmak daha doğru diyorsunuz, değil mi?
Hem eğer ulusal edebiyat ya da söz konusu bir sanat ise, eğer gerçekten o ulusun içinde, o ulusun var olmasına, ortaya çıkmasına yazar katkıda bulmuş ve ulus da gerçekten yazarı etkilemişse ulusal olarak bakılabilir. Ama minyatür sanatından bahsediyoruz. Bence Osmanlı minyatür sanatı, İran minyatür sanatı birbirine çok yakındır ve bütün ulusu da etkilememiştir. O diyelim ki 16. yüzyıl minyatürcüleri aslında ulusal değillerdir ama biz bir Türk minyatürü tarihi ya da Türk resmi tarihi diyoruz. O zaman birlikte çalışan insanları birbirlerinden ayırıyoruz, Türkleri seçiyoruz, işte bunlar diyoruz. Milli devletlerin kuruluşuyla birlikte milli edebiyat tarihi, milli sanat tarihi evet icat edilmiştir.
Yani Napolyon sonrası dönem.
Bazen anlamamıza mesela Ömer Seyfettin'i anlamak için evet ulusal yazar. Çünkü o ulusun oluşmasında önemli bir kişilik. Ama bugünkü Türkiye'de yazan yazarlar artık birazcık daha dünyaya bakıyorlar. Yazarın ulusal olup olmaması onu anlamak